Perakende günleri bence perakendeciler için harika bir fırsat. Çünkü bütün iş ortaklarıyla çok kompakt bir şekilde zahmetsizce bir araya gelebiliyoruz. Sektörden dostlarla karşılaşmak için muazzam fırsat. Etkileşim kurmak için, birlikte işler geliştirmek için, sektörün sorunlarını konuşmak, tartışmak için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Biz zaten normalde her yıl misafir olarak katılıyorduk buraya ve çok güzel istifade ediyorduk. Bu yıl ilk defa hani sektördeki görünürlüğümüzü biraz daha artırmak adına bir stand açalım dedik. Dün ilk günümüzdü, ben katılamadım ama arkadaşlarımdan aldığım bilgilere göre çok iyi geçiyor. Yani standımıza çok güzel bir ilgi var. Ya ilk defa katıldık ama güzel bir renk kattığımızı düşünüyorum. Epey ziyaret aldık ve buranın hani bu yıl en çok ziyaret alan standlarından bir tanesi olduğunu gözlemledik. Özetle söylemek gerekirse stand olsun ya da olmasın, yani buraya katılan tüm misafirlerin bir verim elde ettiğini görüyoruz. Biz de evidea olarak çok verim aldık. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda da benzer şekilde devam etmeyi planlıyoruz. Şubat ayı itibariyle 50 mağazaya ulaştı ve inşallah kısmetse bu yılın sonunda 60'ın üzerinde bir mağaza sayısıyla kapatmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla yılda 15 civarı mağazalar açarak büyüme sürecimizi devam ettireceğiz. Bununla beraber mağaza sayısını artırırken il sayımızı da artırmaya özen gösteriyoruz. Başta büyük şehirleri önceliklendirmek üzere yeni illere girmeyi hedefliyoruz. Son zamanlarda AVM'lerin doluluk oranları çok yükseldiği için evidea daha hızlı mağazalar açabilmek adına bir miktar mağaza konseptinde küçültme de yaparak dolayısıyla normalde giremeyeceği yerlere de girebilir hale geldi. O yüzden bunu da AVM'ci iş ortaklarımıza duyurmak istedim. Evidea müşteri deneyimini en başından itibaren çok önceliklendiren, çok önemseyen bir firma. Ondan dolayı da biz de müşteri geri bildirimlerini çok önemsiyoruz. Müşterilerimize sürekli anket yapıyoruz. Yani bizden alışveriş yapan müşterilerle öncelikle sürekli anket yapıyoruz ve o anketlerin çıktılarını çok titizlikle inceliyoruz, detaylı okuyoruz ve onların her biriyle ilgili kalıcı çözümcül aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Yani aynı problemi başka müşterilerin yaşamaması adına çok önemli çözümler alıyoruz. Bununla beraber eşikli alışverişleri çok önemsiyoruz. Yani örneklem müşterilerle, örneklem tüketicilerle mağazamızı geziyoruz, internet sitemizi geziyoruz. Onların gözlemlerini, onların deneyimlerini birlikte ele alıyoruz. Dolayısıyla onların bize tavsiyeleri oluyor. Onları ekip olarak inceliyoruz. Müşteri deneyimiyle ilişkin bazı uygulamalarımızı revize ediyoruz ya da iletişim çalışmalarımızda, pazarlama çalışmalarımızda da bu geri bildirimleri önemseyerek hareket ediyoruz.